They broke my equipment. It's not nothing happened. They should fucking leave the country for doing that shit to somebody. They touched the girl. That's why I stood up to them the whole time. Bu olayın sonrası mı? If they hadn't broken my equipment, I wouldn't have pursued this to any extent, but they broke my shit again. Well, oh, at least they didn't get my cell phones. Ya Yoshi bu ne? That's why I stood up to the whole time. Ya bir kıza salça olmuşlar. Bu da demiş ki ne yapıyorsunuz amına koyayım. Bunun ekipmanlarını falan parçalamışlar. Dalmışlar adama. Olayı anlatırken bir daha gelip dövüyorlar. O da diyor not. ki işte hani ekipmanımı kırdıkları için. Bu işi diyor taşıyacağım diyor hani polislere falan gideceğim diyor. <laughs> Ha bir de yeni bir olay bu. Aa yeni bir olay bu. Aa siktir şaka mı? Aaa. You want some new water, asshole? You don't know the deal. What's his show? Well, don't drink. I don't watch. Good luck. Let me show you something. You can show me what the fuck you want. I don't give a fuck about that shit. どうやってやってやるの Japon vatandaşıym diyor herhalde. Guys, guys. No no no. Do, don't make a problem, guys. Bro. Bu Japon mu oğlum? <laughs> Japon değil oğlum onlar ya. What the fuck? Ha? Adanalıydı oğlum ha. O <laughs> You want some new water for o? Japon değildi ya. şey You some no, no. mm -hmm. your fucking I don't fuck about that shit. Boy. <laughs> <And> your, <laughs> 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 no, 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 <laughs> don't don't make some. We're fucking Japanese citizens. What you want to do? Hey, guys, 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 it's alright, guys. No, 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 no. Guys, guys, No, no, no. Don't make a problem, guys. Guys, leave, guys. Ken, the... Ken. Oh oh, yeah. What the fuck? Oh, what the fuck? What the fuck?

No, these are stretchy pants. What's <laughs> about Shabbo? Like, if I was single, I would name my channel Nampa Success. <laughs>

CBS, for the ten gifted fuck up bitches. Arigato gozaimasu, to go on,

Yani kokain memleketi mi diyor? Yani düşünsene ben Türk'üm diyorsun. Aa deve mi sikiyorsunuz falan diyor.

Guys, it's alright, guys. No, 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 no. Guys, guys. No, no, no. Don't make a problem, guys. Guys, <laughs> leave, guys. What the fuck?

night out with this Ne yapıyor lan? İğne yapıyorlar hayvana. İnsülin iğnesi falan mı yapıyorlar acaba şekerim var kedinin? polis gelmiş. Okey. <laughs> e polis geldi nasıl dayak yiyor? <laughs> Polisin gitmesini bekleyip mi dövüyorlar herifi? What the fuck? Daigo, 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 daigo.

police alıyor, abi. They uh, uh, ha. Not only that, but they have the camera right there. <laughs> So they're pretty fucked. But yeah, uh, he did grab my suits and start uh, getting very aggressive with me. And uh, obviously, I'm not going to punch them. You already know where my stance is regarding this. And then we have a bunch of people on record right here. Uh, even the ramen shop guy was uh, looking out for me here. So. They say that I have no power, but actually I have quite a bit. If yeah, they're arrested that's all. for putting their hands on me and stuff, oh, they'll get caught. Yeah. Yeah, I'm good. Yeah, I'm not harmed. I mean, they can't really harm me. I'm taller than them, so. Aa, sana zarar veremezler. Onlardan uzunum diyor. Yeah, they spit on me. That's the one that I'm most pissed about. Üstüne tükürmüşler herifin. Also, I want to cause them as least amount of, at least to this store. I'm not worried about the DNA shit. I just want them caught and arrested for destroying my Property? Yeah, they already have a police uh, report and they have people out in the open searching for them right now. <laughs> no, thank you, Joy, uh, Soy Mojo for the hundred of bits. Don't worry about the bits and stuff, guys. I got this under control. Uh, the Colombian did not spit out. Oh yeah, yeah. The Colombian. Uh, actually, right. two guys spit out. Um, really. Glad you're okay, too. Yeah. yeah, they're looking for them right now. Polis de onları arıyor abi adamlar gelip bir daha dövüyorlar amına koyup. It Yok kaç dakikada geliyorlar orasını falan merak ediyorum açıkçası. Bayağı bir geçiyor herhalde. <gülüyor> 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 Polis bir daha geliyor.

Orası çok sık gittiği bir yer galiba. Oğlum sabah oldu bir anda ne oluyor? Oğlum o... Dayak nerede oluyor? ben o sahneyi yaşamam lazım abi kapatmayacağım abi merak ettim ya Allah Allah 538 ha polis bir daha geliyor burada burada herhalde. Yeah, I think get the Hayır yayın 30 saat falan olduğu için bir tık da bir saat gidiyorum amına koyayım. One of the most Japanese, yeah. Bir tanesi Japonmuş, diğerleri diyor sınır dışı edilir inşallah idea. diyor. Ha şimdi olacak abi. Nothing didn't happen. They broke my equipment. Qs, Q8. that's the problem. If they had just backed the fuck off or ran away. Ya kuzadı değil oğlum. Denver, bir tanesi they, they Bir tanesi Kolombiyalı now. zaten. Bir tanesi the If they hadn't broken my equipment, I wouldn't have pursued Aha. this to any extent. But they broke my shit. That pisses me off. Vuran kim acaba? Japon da vuruyor. Japon da vuruyor. Amına koyayım Yoshi bu ne ya? Ortada mu vuruyor o? Ortada vuruyor. Maske var. Allah'ın geri zekalısı maske takmış. Anına koyduğumunun sala, aptal piç. Adam seni çekmedi mi zaten? Yani. Allah'ım. Maymun ya, maymun. Maymun orospu çocuğu maske takmış. 3 IQ orospu çocuğu seni. Ya geri zekalı ya. Maymun anına koyayım. Gerçekten fark edilmeyeceklerini mi düşündü? <laughs> Ama yumununa Keşke buradaki chat'i görebilsek. Aa görebiliriz. Akıyor bak chat. Oh my god falan. Abi Sonra polis tekrar geliyor. Are you fucking kidding me ya? Aaaa. Wow. Ama arkadan dalmış orospu çocukları ya. Gelip de dememişler. Ş birader falan da yok. Anladın mı? Direkt pat küt girmişler yani. Adamın kendini savunma şansı kalmamış ki.